Biz bir organı değerlendirmiyoruz, biz aksı değerlendiriyoruz. Sadece laboratuvar aralıklarına bakarak tiroid hormonlarını ya da tiroid fonksiyonunu değerlendirmek bir hata oluyor. Bazen insülin dalgalanmaları, bir ameliyat durumu, ağır bir egzersiz, açlık oruçları, tüm bunlar stres kaynağıdır ve T4, T3'e dönüşmez. Yani dokuyu o inflamasyondan kurtardığınızda tiroid hormon ihtiyacını azaltıp, dozu azaltıp ilaçlarını bırakan hastalarımızı da biliyoruz. Türkiye'de tiroid hastalıkları bu kadar yoğunken tiroid hastalıklarını teşhis etmek neden gecikiyor? Aslına bakarsanız tek bir organa bağlı bir tek değerden bahsetmiyoruz. Yani teşhis zor değil ama tüm bir sistemi, fonksiyonunu analiz etmemiz gerektiği için gecikiyoruz. Öncelikle tiroid bir organ, evet. Hatta bildiğimiz en büyük endokrin bezi. Ama tiroid bezi tek başına çalışmıyor. Biz bir akstan bahsediyoruz. Aks ne demek? Beyinden başlayıp organa gelip hormon üretilip oradan bütün vücuda dağılan ve tüm etkilerini gösteren bir sistemden bahsediyoruz. Vücutta zaten hepi topu 3 tane hormonal aksımız var. Bir tanesi beyinden cinsiyet organlarımıza gelen, yani gonadlara gelen gonadal aks. Diğeri stres ve hayatta kalmamızı yöneten adrenal aks. İşte üçüncüsü de tiroid aksı. Yani biz bir organı değerlendirmiyoruz, biz aksı değerlendiriyoruz. Demek ki tiroid fonksiyonunu değerlendirirken ilk yapılan hata onun tek bir organ olduğu, bir tek TSH bakalım, T4 bakalım şeklinde bir bakış açısının olması. Yani laboratuvar testleri aslında yeterince kullanılmıyor. Laboratuvar testlerinde serbest T3, serbest T4, TSH, tiroid antikorları bakılabilir ve bunu her hastada rutin olarak yapmalıyız. Ayrıca tiroid bezinin kortizolle, gonadal aksla çok yakın ilişkisi olduğu için tek başına tiroid hormonlarına baktığınız zaman bir tek eksiği giderme üzerine, yine semptom bastırma üzerine bir tedavi yapmış oluyoruz. Teşhisteki ikinci sıkıntımız laboratuvar aralıklarının çok geniş olması. Siz de fark etmişsinizdir. Laboratuvar referans aralığı diye bir şey var. Bu laboratuvarın tetkiki yaparken kullandıkları malzemelerin, cihazların, kitlerin kalitesini kontrol ettikleri ve eğer gerçekten işe yarıyorsa tamamdır, bu işe yarar bir sistemdir diye söyledikleri bir referans aralığı. Yani normal aralık bile denmez ona. 100 tane ölmeyecek kadar iyi olan insanı alıp hepsinin kanında tiroid hormonlarına baksanız işte bu referans aralıkları bunu gösteriyor. Normal aralık olarak değerlendirilmesi de bir hata maalesef. Bırakın normal aralık olarak değerlendirilmesini, bir de optimum düzey var.
Biz fonksiyonel tıpta hormonların optimum düzeyde çalışabilmesi için bazı aralıklar belirliyoruz. Ama bu aralıkların o laboratuvar referans aralıklarıyla ilgisi yok. Daha doğrusu çok daha dar, ya bazen başına yakın ya bazen sonuna yakın ama kesinlikle çok farklı. O yüzden sadece laboratuvar aralıklarına bakarak tiroid hormonlarını ya da tiroid fonksiyonunu değerlendirmek bir hata oluyor. Teşhiste yapılan üçüncü hata da işte böyle ortaya çıkıyor. Laboratuvar sınırlarının da artık dışına çıkan, yani klinik olarak artık cayır cayır hasta olan bir kişi var karşımızda. O zamana kadar önlem alınmadığı için ondan sonra sadece tiroidin hastalığı gibi bakıldığı için böyle hormon tedavileriyle konuyu kapatıyoruz. Peki teşhisten sonra neler oluyor? Yaygın olarak kullanımda olan tiroid hormonları T4 hormonlarıdır. Yani 4 iyotlu hormonlardır. Bir de T3 hormonları var. Onlar da 3 iyotlu hormonlar ve vücutta T3 hormonu aktif formdur. Eğer T4 T3'e dönüşüyorsa aktif hale gelecektir. Biz hastalara tedavi verirken genellikle T4 hormonu veriyoruz. Eğer Ötirox, Levotiron, eskiden T4 gibi ilaçlar vardı. Eğer bunları kullanıyorsanız T4 hormonu kullanıyorsunuz demektir. Yani vücudunuzun onu aktive etmesi gerekiyor demektir. Peki vücudunuz onu yeterince aktive edebiliyor mu? İşte bu bir soru işareti. Çünkü diğer hormonal akslarla da birlikte hareket ettiğini düşünecek olursanız, özellikle stres durumunda. Stres deyince psikososyal stresi anlamayın sadece. Bazen insülin dalgalanmaları, bir ameliyat durumu, ağır bir egzersiz, açlık oruçları, tüm bunlar stres kaynağıdır ve T4, T3'e dönüşmez. Yani orada hasta olan ya da krizde olan bir sistemde metabolizmayı arttırmanın bir anlamı var mı? Yok. Beden aslında orada bir koruyucu mekanizmayla metabolizmayı düşürmeye çalışıyordur. İşte böyle bir durumda hastaya biraz da T3 hormonu verdiğinizde gerçekten klinik çok değişiyor. Ve T4'ün T3'e dönüşümünü sağlayan pek çok mineral ve vitamin var. Bunları desteklediğinizde T3 dönüşümü vücudun içinde kendiliğinden de olmaya başlıyor. Bir diğer konu da Hashimoto ile ilgili. Hashimoto'da biliyorsunuz tiroid antikorları pozitiftir. Yani tiroide karşı bir immün sistem yanıtı vardır. Orada tiroidin içindeki inflamasyonu da çözmek zorundayız. Kronik inflamatuar hastalıklardan hiçbir farkı yok. Beslenmesinden hayat tarzı değişikliklerine, vitaminlerine ve minerallerine kadar dokuyu o inflamasyondan kurtardığınızda tiroid hormon ihtiyacını azaltıp, dozu azaltıp ilaçlarını bırakan hastalarımızı da biliyoruz. Fonksiyonel tiroid analizi kimlerde yapılmalı ve tedavilerde neler uyguluyoruz? Bunları da bir sonraki videoda görüşelim.